Şimdi gelelim kafalardaki en önemli soruya. Peki ben nasıl yapacağım bu işi? Ben yapabilir miyim? Bu konuda daha önce bir tecrübem yok. Veya bu konuda acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye kafamda soru işaretleri var. Acaba ben yapabilir miyim? Net. Hemen cevabını veriyorum arkadaşlar. Gerçekten iş yapmak, para kazanmak ciddiyetindeyseniz kesinlikle yapabilirsiniz. Peki bunu ne kadar bu şekilde kesin konuşmamı sağlayan sebep ne? Neden ne diyeceksiniz? Vermiş olduğumuz ve öğretmiş olduğumuz eğitim metodumuz arkadaşlar. Çünkü biz iki ve son üç yıldır pandemiyle beraber çok ciddi bir gelişim gösterdik ve değişim gösterdik. Bu değişimde de eskiden müşteriye giderekten satış yapmakla, işin peşinde koşmakla ilgili efor sarf ediyorduk. Ama o pandeminin birçok alana zarar olduğu gibi birçok alana da inanılmaz bir etkisi oldu. İşte biz bu pozitif etkiden faydalanan işletmelerden biri olduk. Ve tamamen oturduğumuz yerden, elimizdeki de, e, bilgisayardan, elimizdeki cep telefonundan müşterinin bize gelmesini sağlayacak mekanizmaları nasıl inşa edebileceğimizi öğrendik. Ve direkt biz bir müşteri falan aramıyoruz arkadaşlar. Siz burada gelip bu işe başladığınız andan itibaren müşteri bulmakla, ben müşteriyi nereden bulacağım, çevrem yok, firma tanımıyorum, şunu tanımıyorum, bunu tanımıyorum gibi bir derdinizin olmadığını göreceksiniz. Çünkü neden? İnternette, dijital dünyada istemediğiniz kadar sınırsız bir müşteri var. Ama siz şu an itibariyle bilenleri devre dışı bırakıyorum, bilmeyenler için bunlara nasıl ulaşacağımızla ilgili bilgi eksikliğimiz var. İşte bu bilgiyi tamamladığınız andan itibaren şu gün nasıl bu toplantıya katıldıysanız, sizi bu toplantıya davet eden arkadaşlarımızı bir hafta öncesine kadar, üç gün öncesine kadar tanıyor muydunuz? Tanımıyordunuz. Dijital dünya sizin onlara direkt bu konularla ilgili arayışta olduğunuzu sağlayacak imkanlar tanıyor. Bu imkanlarla da onlar bir reklamla karşınıza çıkarak bir Instagram sayfasıyla, bir YouTube kanalıyla, bir videoyla, bir postla ve bu şekilde bilgi almak istiyorum deyip bu toplantılara geldiniz. Yani tamamen aslında işin sırrını da anlatıyorum size. Tabii tekniğini vesaire nasıl yapacağınızı da geldiğinizde öğrenmiş olacaksınız. Onun için kafanızdan şunu çıkarın. Ne bir çevreye ihtiyacınız var, ne herhangi birilerini tanımaya ihtiyacınız var.